BEKO Grundig otomatik çay demleme makinesi. Sizlerin de çay demleme makinesinde hemen şu alt kısımdan bu su termosu akıtmaya başladıysa eğer, bu sorun zamanla daha da çekilmez bir hale geliyor ve yakın zaman içerisinde şuralardan su geçirerek diğer dijital gösterge panellerinde de bozulmasına sebep olabiliyor. Bunun çözümü çok basit. Aslında basitten daha ziyade söküldükten hemen sonra sorunun nereden kaynaklandığını görebiliyorsunuz. Ben şimdilik önce şu parçayı plastik aksandan söktükten sonra şurasında bir vidası var. Bu vida şöyle şekilde bir ucu var. Bunun için de buna uygun bir matkap ucuyla sökmeniz gerekiyor. Alan da biraz dar ama yine de şu matkap benim işimi gördü. Bunu da söktükten sonra şunu da şöyle elinize aldıktan sonra burada bir şeyle karşılaşacaksınız. Bu içeriden su yükledikçe alttan dolarak ne kadar dolduğunu gösteriyor su seviyesini. Sorun da zaten bu parça. Bu parça yani size suyun seviyesini göstermek için kullanmış oldukları göstergeye açmış oldukları delikler zamanla şu şekilde bir hale geliyor. Hatta normalde burada bir de papuç var. Bendeki bu papuç tamamen erimiş artık alt kısımda. Şu kısımda şöyle bir papuç olması gerekiyor. Bu arada yukarıdakini alıp taktım. Bu arada yukarıdaki de çok sağlıklı değil. Bu da zamanla erimiş durumda. Sonuç olarak şu hale geliyor. Yani bu hale geldiği için de şurada şu şekilde bir duruş gerçekleştiriyor. Zaten şu silikon da yoksa eğer, ki bendeki parçalandı iyice. Ben burayı uzun süre işte bantlarla buraya baskı uygulayarak papuç kendini kurtarabildiği süre kadar sert tutmaya çalıştım. Ama bu sertlik de artık bir yerden sonra kenarlarda şu boşlukları oluşturduğu için şu seviyeden sonra bütün suyu dışarı boşaltmaya başladı. Artık kullanılamayacak bir duruma geldi. Yapılacak işlem ya bu parçadan bulacağım ya şu papuçlardan. Bunları tekrar yerlerine doğru bir şekilde oturttuktan sonra bunu takabilirim. Ya da ben bunu bu şekilde ters takacağım. Şu şekilde ters takıp suyu da şu seviyeden aşağıda tutarsam ve burayı da yeterince baskılayabilirsem su taşmayacak şekilde, ki çok da sağlıklı gözükmüyor. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bir müddet daha bundan verim alırım diye düşünüyorum ama bu sefer bunu da evet oturuyor aslında. Ters olsa da her ne kadar oturuyor. Geçici bir çözüm olarak deneyeceğim. Bu arada bu parçayı araştırıp bulmaya çalışacağım. Zaten bulursam birebir orijinaliyle değiştireceğim. Onun da videosunu buraya yüklerim. Bu aletin sorunu.